Selamünaleyküm arkadaşlar. İkinci kargom da geldi bugün. Hemen o ikinci kargomu da Bismillahirrahmanirrahim deyip sizlerle birlikte açıyorum. Bakalım ne gelmiş. Ben tahmin edebiliyorum ama siz de görün istiyorum. Onun için açtıktan sonra evet değerli dostlar,
Şey olalım çünkü Fatma'ya döndüm. Boşanma Benden haberdar olacaksınız. Mustafa geliyor mu en son?
görmüş olduğunuz gibi, neyse şuradan şunu da keselim, içinden çıkaralım. Şöyle göstereyim.
Önce Fatma gelsin.
Evet arkadaşlar, kapaklı
Acayip öfkelisin ya, gel gel.
dişi priz arkadaşlar.
Daha sonra yayınlayacağım.
Bunu da yeni yapmakta olduğum sisteme dahil edeceğim.
İlginç bir diyalog.
Bu da bunun contası değerli dostlar.
Instagram'da var. Ekranlara da getireceğim.
Evet, ikinci kargom bu.
Nuran arasındaki o videoyu
Bir kargo daha bekliyorum. İnşallah o da gelir. Onun da açılışını sizlerle birlikte yapar, sizlerle paylaşırım.
detaylar var.
Değerli dostlar, bu videolar kısa kısa, uzatmak istemiyorum. Onun için uzatmıyorum. Uzatmak da istemiyorum. Sizleri gereksiz yere meşgul etmek istemiyorum arkadaşlar.
Ben artık inşallah
Ama yapacağım ürünün videosu bayağı uzun olacak arkadaşlar. Yarım saati bulacak. Onun için de sizlerden sabır diliyorum. Sabırla izlemenizi. Özellikle konuları bilmeyen arkadaşlar dikkatlice izlesinler diyorum. Evet, bu da tanıtım kağıdı arkadaşlar, her zaman olduğu gibi. Bu gelen kargomuz da bu arkadaşlar. Yani şu. Bir kargo daha bekliyorum arkadaşlar. Bakınız. Az önce videosunu yayınladığım gelen kargom buydu. Şimdiki gelen de bu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bir tane daha bekliyorum. İnşallah o da gelir. Onu da sizlerle paylaşırım. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.